B, B,
Yoktu B B.
Helal helal lan. E, oy. Vur. Vur.
Helal lan be.
Helal lan. İyisini de aldım be kardeşim benim be.
Be.
Kusursuz.
Bu Aka'ya gelsin.
Emine koyayım hepimiz aldı emine koyayım.
Ya ben ne diyeyim ne diyeyim bileyim.
Bence bu arada onlar forcelamadıysa böyle olabilirler.
Evet şimdi fullleyecekler, ona göre oynayın. Yakın tutun, uzaktan göstermeyin.
Ne oldu? Ha.
Arkadaşlar.
Evet.
E, elin, elinizde elinizde kullanmadığınız ne kadar kutu var?
Çok.
Arkadaşlar gerekli kasaları yazıyorum bak.
Güzel soru.
Adam kırk bin izleniyor, yirmi kuruşluk kasa dileniyor.
Seni var ya harbi as- asker öncesi döverim, altı ay ertelenir bak.
Olur.
<laughs> Olur diyor bir de. Gideyim döveyim mi lan? O, ne olur lan öyle bir şey olsa. Ağzın burnun kırılsa mesela kaç günde rapor alırsın ya da ka- rapor ne kadar verirler acaba?
Devlet malı olarak geçiyorum abi şu an. Sana muhtemelen dava açarım. <laughs> Sonra da Türkiye'ye gelmem bir daha.
Adam sürekli devlet malıyım diyor. altı aydır dövemiyoruz çocuğu ya. E ben o askerden döndüğümde barda kavga ettiğimde ben de devlet malıydım. Dava mı açsaydım ben orada?
Döndüğünde olmuyor abi.
Yok hayır. Döndüğünde bir belirli bir süresi var onun. Ben öyle biliyorum. Değişmiştir belki. Seçtim.
Birinci kasayı seçiyorsun.
Ha.
Tamam, aç şimdi.
Açtım hadi.
C Z gelecek amına koyayım.
Çok heyecanlı.
İnşallah pompalı çıkmaz.
Baş. Oy. Başladık, moral bozmak yok.
Ya ne uyuyor amına koyayım ya. Siktirin gidin.
Tamam.
Sana ya?
Tamam bir şey diyeceğim.
Abi?
Aka'nın şansına bu çıktı tamam mı?
Bak sana bak bak bak. Lan oğlum. Ne ya?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Oha evi yapmış.
Patlayacak mı lan bu?
O cihaz oraya yanmasın oraya.
Tavanı yaktılar bence.
Oğlum üç bin doksanlar yanacak.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah ev kirlendi ev.
Sana buna koyayım ev yanıyor.
Elini yaktı.
Sen elinde mi patladı o? Bir dakika dur. Harbi elinde mi patladı o?
Abi elime patladı ya.
Bakayım. Lan yüzüme tutma dur. Bu nasıl açılıyor normalde?
Ne abi? Ö- öyle abi tamam mı? Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi.
Ah!
Ne oldu abi?
Dir dirseğim çarptı.
Dirseğim koptu. Anlamadım kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş boş bak. Ne bu aka?
Bilmiyorum.
Bir de kafa sallıyor böyle.
Ama güzel.
Hmm diyor.
Güzel. Ne o abi?
Hayır. Bak bak.
Çok iyiymiş bu.
Oha, o kadar büyük mü?
Çok büyük oğlum.
Oha. Bunu duvara koy bu arada bence.
Alırken hiç öyle gelmemişti ha.
Abi böyle bir yayın yapsana bugün.
Böyle nasıl yayın yapayım lan? Durmuyor ki bu.
Kafası kopar be.
Toksiklere kızsana böyle.
Hiç bozma sen bırak abi.
Tukan abi yükseltmeleri almadın abi. Upgrade'leri almadın. Deli etme adamı. Abi çok kötü oynuyorsun bugün.
Çekeceğim mi? Ama korona var lan, ağzımı sürdüm buraya. Korona var.
Çekince Bora'ya dönüştü birden.
Bu, bunu komple ben çekeceğim kardeşim.
Oğlum üç tane balon var. Hepsini biriniz çekin.
Ha ya da kes abi aynen.
Kısaltalım.
Aynen.
Şu an bak korona gitti.
Korona gitti. Üf bir daha gitti.
Of var ya şu an harika. Fullledim. Depoyu fullledim şu an. Bak burama kadar.
Bu gitmez. Yeter ya hadi baydım. Oh.
Abi onu bantlayalım bence. Can sıkınca çekersin.
Of buralarda gözleri. Çok güzel ha. Gerisi sende. Vallahi ciğerim soldu. Daha fazla içemeyeceğim.
En son kutu açıyorduk oh.
Token.
mister
One.
Hayır! Hayır hep bunu. Bunlar bende kaçmaz normalde. Vallahi götüme sokacağım şunu ya. <laughs> Sinirden. Allah Allah ya. Oğlum heyecanlanıyorum, geriliyorum vallahi.
Bana bir masal,
Masal anlat baba içinde keleşle A W P yağmurla. Gelmedi aklıma.
Last round bu.
Ben Ali. Hangi Ali?
Maraz Ali.
Tünelde adam olabilir.
Fuck var.
Evet S S G var alt tünel.
Şeyde.
Oo hepsi burada.
Aa!
Öldüm arkadaşlar.
B iki.
Ölseydim rezilliğin zirvesiydi amına koyayım. Botmuş o.
Yardım lazım, yardım lazım. Bana
Geldim geldim geldim. Bekle, o diğer taraftan çıkacak. Orada çıktı yine.
Dipte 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 dipte.
Na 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 na.
Mert.
Diğer tarafa bakıyorum.
Ya ne göstermişim oğlum?
Oto-
Oraya kadar gelmişim.
Bir daha yapma öyle hareketler.
City'diler.
Çıkar kardeş.
Hı amına kodum. Aa yok artık.
Be.
Yok artık ama ya. Vallahi sikerim böyle oyunu ha. Bir daha oynamam.